Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allah'ım, seni zikretmem, sana şükretmem ve güzel ibadet etmem için bana yardım et. Ey yüceler yücesi, seni anmak, nimetine şükretmek, sana layık ibadet etmek için bana yardım eyle. Ya Rabbi, kıldığımız sabah namazını kabul eyle. Ahir ve akıbetimizi hayır eyle. Son nefesimizde kelime-i tevhid söylememizi nasip eyle. Ölmüşlerimizi af ve mağfiret eyle. Ya Ekremel Ekremin, bizi şeytan ve düşman şerrinden ve nefsi emmaremizin şerrinden muhafaza eyle. Evimize iyilikler, hayırlı ve bereketli rızıklar ihsan eyle. Ehli İslam'a selamet ihsan eyle. Ya ilahi, hastalarımıza şifa, dertlerimize deva ihsan eyle. Riyadan, nifaktan, şikaktan, her türlü hastalıktan, kazadan, beladan, tembellikten, acizlikten, zelil olmaktan, zulüm görmekten, azdıran zenginlik ve azdıran fakirlikten, şeytan ve nefsin şerrinden, düşman galebesinden, kötü huydan, ihlassız amelden, her çeşit günahtan, küfre girmekten, dünyamıza ve ahiretimize zarar verecek şeylerden bizleri koru. Hakiki iman, güzel bir ahlak, şükredici bir kalp, zikredici bir dil, kaza ve kadere rıza gösteren hayırlı bir ömür, kabir azabından ve ahiret dehşetinden kurtulmayı, ömür boyu rızana uygun bir iş yapmayı, ehli sünnet itikadına uygun bir iman ve tövbe nasip eyle Allah'ım. Yunus peygamberin dediği gibi, La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu mine zalimin. Biz de senden başka ilah yoktur. Sen her türlü noksanlıktan, eşi ortağı olmaktan uzaksın. Şüphesiz biz kendimize yazık edenlerden olduk. Sen bizi zayi etme. Rahmetine sığınıyoruz. Oruçlarımızı kabul eyle, namazlarımızı kabul eyle, dualarımızı kabul eyle. Yer altından, havadan ve her ikisi arasından gelen ve gelebilecek bütün musibetlerden bizleri koru ya Rabbi. Rab olarak Allah'tan, Din olarak İslam'dan, Nebi ve Resul olarak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den razı oldum. Allah'ım Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, aline salat ve selam eyle. Ona bereketini ve nimetini ziyadeleştir ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Amin.